Merhaba arkadaşlar. Önceki dersimizde üç boyutlu vektörlerle ilgili iki tane temel örnek çözmüştük. Ee, bu dersimizde bir tık daha zor bir örnek e, çözeceğiz birlikte. E, mantığı aynı, sadece buradaki vektör sayıları daha e, fazla. E, şimdi soruda bizden ne istiyor ona bakalım. Öncelikle F üçün değerini vermiş dokuz kilonewton olarak. Theta açısı otuz derece. Yani şurası otuz derece. E, Phi açısı da, yani F üçün X Y düzlemiyle yaptığı açıda kırk beş derece olarak verilmiş. E, bizden e, bileşke vektörün, yani üçünün toplamının büyüklüğünü ve e, koordinat eksenleriyle olan, yani X, Y, Z ile olan işte alfa, beta, gamma e, açıları nedir? Bunları bulmamızı istiyor. Şimdi ilk başta bunları bu I J K notasyonuna göre e, yazacağız. F bir, F iki, F üçü. E, sonra bunları topladığımızda F R, resultant vektör dediğimiz bileşke vektörün ne olduğunu bulacağız. F bir ile başlayalım. Şimdi burada bize ne verilmiş? on kilonewton büyüklüğü var. X Y düzlemi ile altmış derecelik bir açı yapıyor. Burada tabii şuna dikkat etmenizi rica ediyorum. Buradaki F bir ve F üçün yönü ve F ikinin yönüne. Yani biz şimdi ezbere buradaki F birin X Y düzlemindeki e, bileşenini alırken şu şekilde alamayız arkadaşlar. E, neden? Çünkü okun yönü aşağı doğru. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Buradaki bu X Y düzlemindeki bileşenin yönünün soldan sağa doğru, bu çizdiğim yönde olması lazım. Sonra bunun X ve Y'deki bileşenlerini alırken de X bileşenini bu yönde, Y bileşenini bu yönde almamız lazım. Yani çözmeden önce bakarsak bir de tabii bunun Z bileşeni var. Z bileşeni de yine aşağı doğru olması lazım. Yani F biri çözdüğümüzde e, F birin Z bileşeni eksili bir şey olacak. X bileşeni de şuradaki yönden dolayı eksi bir şey olacak. Ama sadece Y bileşeninin artı olduğunu görüyoruz. Şimdi on kilonewton'la e, kosinüs altmış dereceyi, yani sıfır nokta beşi çarptığımızda beş kilonewton buluyoruz. beş kilonewton şuradaki gördüğünüz X Y düzlemindeki bileşeni oluyor. Ee, Z yönündeki şu çizdiğim bileşeni bulmak için de on ile sinüs altmışı çarpmamız lazım. Sinüs altmış neydi? Kök üç bölü iki. Bu da e, sekiz nokta altmış altı kilonewton yapıyor. Şimdi burada sekiz nokta altmış altıyı biz yazarken eksi olarak yazmamız gerekecek. Neden? Dediğim gibi buradaki Z yöndeki bileşen F birin yönünden dolayı eksi yönde olduğu için bu sekiz nokta altmış altıyı biz eksi sekiz nokta altmış altı K olarak e, F birin e, bileşeni olarak yazacağız. Şimdi bu X Y düzlemindeki beş kilonewtonu bulduk. Bundan sonra ne yapmamız lazım? Şu yatayda verilen şurada bir otuz derecelik bir açımız var. Bunu kullanarak yani beş kilonewtonla sinüs otuz dereceyi çarptığımda bu da sıfır nokta beş, iki buçuk kilonewton bize neyi vermiş oluyor? Buradaki e, x bileşenini vermiş oluyor. Ama yönünden dolayı bunun eksi olduğunu görüyoruz. Yani şurası iki nokta beş kilonewton olacak. E, Y bileşenini bulmak için ne yapmamız lazım? Buradaki beş kilonewtonla kosinüs otuzu çarpalım ki Y'deki bileşeni bulalım. beş çarpı kosinüs otuz. Bu da dört nokta otuz üç kilonewton yapıyor. Şimdi buradaki hesaplamalardan biz artık F biri I J K notasyonu yazabiliriz. Bunun e, i'li olanı nedir? Eksi iki buçuk i. E, J'li olanı nedir? Yani y yönündeki, buradaki vektör artı yönde olduğu için, yani şu yönde olduğu için artı dört nokta otuz üç J. Z yönüne baktığımızda da şuradaki vektörden dolayı eksi sekiz nokta altmış altı K. Şimdi bu şekilde F biri bulmuş olduk. Şimdi F ikiye bakalım. F ikide üç dört beş üçgeni olarak verilmiş ve sekiz kilonewton var. Yani üç dört beş üçgeninde buranın kosinüsü için sıfır nokta altı ile çarpmamız lazım. Sinüsü için de sıfır nokta sekiz ile çarpmamız lazım.
Bu F ikinin e, Y yönündeki bir bileşeninin olmadığını görüyoruz şekle baktığımızda. Yani F ikinin sadece i'li ve k'lı bileşenleri var. İ'li olan, yani x yönündeki bileşen de, burada kırmızıyla çizeyim, eksi yönde olacak. Z yönündeki k'lı bileşen artı olacak. Biz şimdi sekiz çarpı buradaki açının yaklaşık ne yapıyor? elli üç derecenin, yani bunun sinüsüyle çarparsak, yani dört bölü beş ile veya sıfır nokta sekiz ile çarptığımızda ne buluyoruz? altı nokta dört kilonewton karşıdaki bileşen. Bu K'lı olan bileşen ve artı yönde. X'li olanı da sekiz çarpı üç bölü beş veya sıfır nokta altı. Bu da dört nokta sekiz kilonewton yapıyor. Yani şuradaki bileşen dört nokta sekiz. Bunu da yönünden dolayı eksi olarak yazmamız lazım. O zaman F ikiyi dediğim gibi J'li bir bileşen yok. Çünkü Y yönünde, Y ekseni yönünde bir bileşeni yok bu vektörün. X'li olanı eksi olduğu için eksi dört nokta sekiz i artı altı nokta dört K şeklinde F ikiyi de belirlemiş oluyoruz. Şimdi sıra F üçe geldi. Şurayı bir sileyim. Burası kırk beş derece. F üçü de yine F biri bulduğumuz gibi bulacağız. Yani e, ilk başta işte dokuz kilonewton'la buradaki fi açısı ne olarak verilmiş? kırk beş derece. Yani sinüs kırk beş ile çarptığımızda, yani dokuz çarpı kök iki bölü iki dediğimiz zaman burası altı nokta otuz altı kilonewton yapıyor. Bu kosinüsü de aynı olduğu için X Y düzlemindeki bileşen burası da altı virgül otuz altı kilonewton yapıyor. Ee, tekrar söylüyorum, buradaki okların yönünden dolayı bileşenlerin yönünü de doğru tayin etmemiz lazım arkadaşlar. Yani bunun F üçün K'lı bileşeninin eksi olması lazım. Baktığımızda şimdi altı nokta otuz altının bileşenlerini de aldığımızda bunun X'li bileşenin artı, Y'li bileşenin eksi olduğunu görmemiz lazım. Şimdi altı nokta otuz altı X Y'deki e, bunun bileşeni. Sonra bunu e, Y ve X'teki bileşenlere ayıracağız. Şimdi altı nokta otuz altı ile sinüs otuzu çarptığımızda X'i bulmuş oluyoruz. O da ne yapacak? üç nokta on sekiz yapacak. Kosinüs otuzla çarparsak o da beş nokta elli bir yapacak. Şimdi bu durumda biz F üçü de I J K'lı olarak yazabiliriz. F üç e, artı üç nokta on sekiz I eksi beş nokta elli bir J eksi altı nokta otuz altı K şeklinde. Bunların birimi de kilonewton hepsinin tabii ki. Şimdi F bir, F iki ve F üçü I J K'lı notasyonla yazmış olduk. Peki F R dediğimiz bileşke vektörü nasıl yapacağız? Nasıl bulacağız? Bunların hepsini toplayacağız. Yani yapmamız gereken işlem şu. F R eşittir F bir artı F iki artı F üç. Bu toplama işleminde i'lileri kendi arasında, j'lileri kendi arasında ve k'lıları kendi arasında topluyoruz. Yani F birdeki eksi iki buçuk i, yani eksi iki buçuk eksi dört nokta sekiz artı üç nokta on sekiz, bunları topladığımızda eksi dört nokta on iki i buluyoruz. J'li olanlar dört nokta otuz üç, F ikide J yok sıfır, F üçte eksi beş nokta elli bir, yani dört nokta otuz üç eksi beş nokta elli bir Eksi bir nokta on sekiz J oluyor. K'ya geldiğimizde eksi sekiz nokta altmış altı F birden geliyor. Artı altı nokta dört F ikiden geliyor. Eksi altı nokta otuz altı F üçten geliyor. Bunları da topladığımızda eksi sekiz nokta altmış iki K olduğunu buluyoruz. Şimdi bu bileşke vektör dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Buradaki F bir, F iki, F üçün hepsinin birlikte uyguladığı kuvvetin eşleniği. Yani F bir, F iki, F üçü kaldırsam yerine tek bir kuvvet uygulasam hangi kuvvet uygulamam gerekiyor sorusunun cevabıdır bu bileşke kuvvet dediğimiz şey. Peki soruda verilmemiş ama deselerdi ki mesela bir F dört diye bir kuvvet uygulayalım. Bu kuvveti uyguladığımızda şuradaki bu bağlantı noktasına ki kuvvet sıfır olsun. Yani orada hiçbir kuvvet olmasın diye bir soru olsaydı o zaman F dördün ne olması gerekiyordu? F bir, F iki, F üçün toplamı olan bu F R'ın negatif olması gerekiyor ki topladığımızda e, I, J, K hepsi sıfır olsun. Yani ne olması gerekir? Artı dört nokta on iki I artı bir nokta on sekiz J artı sekiz nokta altmış iki K şeklinde bir dördüncü kuvvet uygulasaydık o zaman e, söylediğim gibi bu e, mafsalların bağlantı noktasındaki e, toplam kuvveti sıfıra indirecekti. Şimdi soruda bizden son olarak şeyi istiyordu bu e, alfa, beta, gamma açıları nedir? Onları da e, ters kosinüs fonksiyonuyla buluyorduk. Şimdi onu bulmamız için bizim bu F R vektörünün büyüklüğünü bulmamız lazım. Bunu da bu I J K'nın önündeki katsayıların karelerinin toplamının kareköküyle buluyorduk. Yani ne yapmamız gerekecek? Eksi dört nokta on ikinin karesini alacağız. Şuradaki F R'ın artı diyeceğiz. Eksi bir nokta on sekizin karesi artı diyeceğiz. Eksi sekiz nokta altmış ikinin karesi. Şimdi bunları toplayıp karekökünü aldığımızda da dokuz nokta altmış üç kilonewtonluk bir büyüklük olduğunu buluyoruz. Bundan sonra alfa için doğrudan yazıyorum. Eksi bir. Şuradaki x yönündeki e, katsayı eksi dört nokta on iki bölü Vektörün büyüklüğü. Bunun ters kosinüs fonksiyonunu aldığımızda eksili olduğu için doksan dereceden büyük olacak. yüz on beş derece yapıyor. Beta dediğimiz yani y ekseniyle yaptığı açı ne ters kosinüs fonksiyonu. Bu sefer j'nin önündeki katsayı neydi? Eksi bir nokta on sekiz bölü dokuz nokta altmış üç eşittir doksan yedi derece yapıyor. Z ekseniyle yaptığı açı gamma. Aynı şekilde kosinüs ters fonksiyon. K'nın önündeki katsayı eksi sekiz nokta altmış iki bölü dokuz nokta altmış üç. Bu da bize yüz elli dört derece cevabını veriyor. Bu derslik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.